Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Lady'nin bugün ayaklarının içinde bir ayağı zaten sekiyordu. Ama ayağında herhangi bir kesik ya da bir şey batması söz konusu değildi. Kontrol etmiştik. Bir incinme olabileceğini düşündüm. Çünkü gündüz sağlamdı, akşam gece bir havlama sesi vardı. Orada yürürken hafif sektiğini gördüm. Dedim ki herhalde ani çıkış yaparken ayağını incitmiştir. Bir iki gün öyle sekti. Zaten birkaç gün sürüyor böyle düzelmesi. Bir iki gün sürdü. Baktım üçüncü gün, dördüncü gün derken diğer Jack Russell'lar Lady'nin ayağını yalıyor. Bir baktım ayağının içinde, şimdi buradan şöyle göstereyim bakın. Şu patisinin arka tarafında böyle yalamaya başlamış. Yaladıkça diğer ayağını da yalamış. Yani diğer ayağında hiçbir şey yoktu. Bir baktım diğer ayağında da var. O siyah yerini yalıya yalıya böyle şey yapıyor artık, tedavi etmek için mi ne olduysa, ama bir kesik herhangi bir şey de görmedim orada. Çok ince bir kesik vardı da artık, ama diğer ayağını niye yaladı artık onu anlayamadım. Bugün pazar arkadaşlar. Şimdi videosunu ufak bir video çektim, veterinere atacağım. Zaten iki gündür burada uyuyor. Uyuyor derken yani burada duruyor. Dışarı çıkarmıyorum ıslığa basmasın diye. Çünkü dışarılar kar, yağmur karışık. Ben de buraya koydum. Halının üstünde yatıyor. Camı açıyorum, kapıyı açıyorum, havalanıyor. Oğlum sen niye geldin buraya? Sen niye geldin buraya? Bella. Çık dışarı. Dışarı çık. Dışarı çık. Bella dışarı çık. Dışarı çıksana Bella. Sen dışarı çıksana Bella. Ya dışarı çıksana. Allah Allah. Dışarı çık. Bak, bak, bak. Bak. Escobar oradan bakıyor. Şimdi dışarıdan bir korsanı şey yaptım. Korsanı da biraz şurada beklettim. Üstü kurusun diye, dışarısı ıslak oluyor. Korsan da üstü kurudu. Şimdi yanında yatıyor. Aa, hayır, hayır. Ben de yanında bekliyorum arkadaşlar. Bakın o iltihap buralarına sürülmüş. Göğsüne şey yapmış. Herhalde iltihap mı var, ne var ayağında. Şimdi böyle bekliyorum ki yalamasın. İkisine de sprey sıktım. Yalamasın, biraz dursun öyle. Biraz böyle bakalım. Şimdi veterinere de göndereceğim videoyu.
Yani kendi kendine iyileşmesini bekleyebiliriz artık bir ilaç falan kullanarak. Ya da artık pansuman yapmamız mı gerekir yine? Yani bu ayağına hani Reina'da olduğu gibi bir tedavi mi yapacağız? Ya da bekleyecek miyiz? Beklersek daha kötü olabilir mi? Yani bu işler hep bir sıkıntı. Beklediğin zaman niye bekledim ki diye dersin. Beklemezsin. Bu sefer dersin keşke bekleseydim. Aynı Reina'da olduğu gibi. Buna da kafasına bir şey takmamız gerekebilir. Daha önce hiç öyle bir şey olmadı. Stres yapabilir tabii, ne olacağını bilemiyoruz. Sıkıntılı bir durum yani arkadaşlar. Durup dururken hiçbir şey yoktu Lady'nin. Lady tabii ki bizim en sevilen köpeklerimizden biri yani. Lady'yi herkes çok seviyor. Biraz da tabii göze geliyor hayvan. Durup dururken böyle bir şey olması. Aferin benim kızıma. Böyle uyuyor şimdi arkadaşlar. Yemeğini yedi. Korsan da yanında. Bakalım yarın belki de pansumana gidebiliriz artık. Gidersek zaten video çekeceğiz. Bu sebepler, bu mevzular sürekli oluyor yani. Şimdi bugün bu ne oluyor? Yarın başka bir şey oluyor diğer bir köpeğe. Elimizdeki köpekler çok fazla. O yüzden dışarıda bir köpek sesi var herhalde. Elimizdeki köpekler çok fazla arkadaşlar. O yüzden yani birinin başına bir şey geliyor, öbürünün başına başka bir şey geliyor. Oluyor böyle mevzular. Biz zaten olan her şeyde söylüyoruz, videoya çekiyoruz. O yüzden yani ufak bir şey de olsa insanlar mevzuya hakim, her şeyi biliyorlar. Lady'ye mesela bugüne kadar böyle bir şey hiç olmamıştı. Bugün oldu. Daha önceleri Korsan'ın ayağı kırılmış gibi bir şey olmuştu. Çıktı mı ne, öyle bir çatlak mı bir şey vardı biliyorsunuz. Ama inşallah bunu atlatacaktır Lady ya. Zaten Lady'nin böyle kısırlaştırdıktan sonra arkadaşlar Korsan, Lady Yani bu özellikle Korsan'la Lady'de böyle bir çöküş oldu yani. Bunun ben farkındayım. İnsanlar da farkında. Yani çok nadir böyle keyifleri oluyor arkadaşlar. Böyle bir yabancı köpek geliyor, bir şey oluyor. Ya da işte dağda mağda böyle bir an geliyor ona. Çok nadir yani. Mesela Korsan eskisi gibi hiç değil. Bazen takılıyorum böyle, görüyorum. Ya şimdi yaşıyorlar yani. Ama kısırlaştırdıktan sonra gerçekten bu ikisinin böyle yaşam sevinci alınmış gibi oldu biraz. Neyse inşallah geçecek arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız yarın. Şimdi yanında duruyorum ki yalamasın onu. Biraz o ilaç kurusun onda. Yani mikrop falan varsa yaksın onu diye. Bir yanından çıksam hemen yalamaya başlıyor. Ama Jack Russell'lar da düşünün ayağında bir sorun olduğunu anladı ki onun ayağını yalıyor. Oradan ben zaten düştüm. Anladım mevzuyu. Yani demek ki artık ayağında neden birinde vardı, diğerinde neden oldu artık. Bunu da muayeneye getirip anlayacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bu düzelecek, kuru yerde bekleterek düzelecek bir şeyse bekleyeceğiz. Böyle biraz burada bekleteceğiz. İşte kuru yerde bekleterek böyle tedavisini yapıp bekleyeceğiz. Ama tedaviye gerek varsa hemen getireceğim arkadaşlar. Ha şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki yani köpekler işte betonda bilmem ne. Yani arkadaşlar bu köpeklerin hepsi betonda yani. Pablo doğduğu zaman betondaydı. Hala betonda yani. İstanbul'da da hep olduğu yerler ilk başta betondu. Sonra çiftlik gibi bir yere koyduk. Yani olacağı varsa oluyor. Onu söylemek istiyorum. Yani sokaktaki hayvanlar nelerle karşılaşıyor? Hele mesela bazen videolarda denk geliyordur. Uyuzlu muyuzlu zayıf. O köpekler hala yürüyorlar. Hala hayatlarına devam ediyorlar. Yani bir şey olacaksa oluyor yani. Bu köpeğin yani betonla metonla alakası yok bence. O yani şehirdeki köpeklerin hepsi betonda. Sokak köpekleri nelerle karşılaşıyor? Yani bizim köpeklerimizin sadece yani betonda, yani ömürlerini hep bu betonda tamamlamıyorlar. Sürekli dışarılarda geziyorlar. Ama durdukları yer, yattıkları yer mesela paletler var. Betonda yatmıyorlar.
Yani sonuçta bu palet betonla arasındaki teması koparıyor. Mesela sokakta ben o kadar köpekler görüyorum cami önlerinde falan, betona yatıyorlar. Köpekler sapasağlam. Yani betonla alakası olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyecek arkadaşlara şimdiden <laughs> ben bunu söyleyeyim. Neyse, inşallah iyi olacaktır. Biz gerekeni yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.